Merhabalar sevgili Özgürüz takipçileri. Ankara Kulisi programıyla hafta içi her gün olduğu gibi bugün de sizlerle birlikteyiz. Malum geçtiğimiz haftayı çok acı bir olayla kapatmıştık, korkutan bir olayla kapatmıştık aynı zamanda. Halkların Demokratik Partisi İzmir İl Örgütü binasına giren Onur Gencer isimli bir kişi içeride bulunan HDP'li Deniz Poyraz'ı katletmiş, ardından da teslim olmuştu ve ifadesinde daha fazlasını yapmak istiyorum demişti. Tabii korkulan oluyor mu başlıklı bir bilanço programıyla da bu son gelişmeleri Özgürüz Radyo'da sizler için değerlendirmiştik elbette. Dileyen olursa yine Özgürüz Radyo'nun YouTube hesabından da genel yayın yönetmenimiz Can Dündar ile birlikte gerçekleştirdiğimiz bu programa ulaşabileceğinizi belirtelim. Peki bugün Ankara Kulisi'nde neyi konuşacağız? Aslında Sedat Peker'in iddiaları, ifşaatları, açıklamalarıyla birlikte son zamanlarda yakından takip ettiğimiz bir isim Sezgin Baran Korkmaz. Aslında Türkiye'de özellikle gündemi yakından takip eden isimler, gazeteciler, siyasetçiler, belki de ekonomistler aynı zamanda Sezgin Baran Korkmaz adını uzunca yıllardır biliyor, uzunca yıllardır duyuyor. Lakin hem Sedat Peker'in açıklamaları hem Veyis Ateş'le olduğu iddia edilen diyelim en azından şimdilik görüşme, 10 milyon euro talep edilmesi ve çarpık ilişkiler Sezgin Baran Korkmaz adını çok daha fazla tartışmalı hale getirdi. Hele ki önceki gün ortaya çıkan bir haberle Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin talebiyle tutuklanması konusu ortaya çıkınca acaba ikinci Reza Zarrab olayı Türkiye'nin başına mı gelecek sorusu da yine sorulmaya başlanmıştı. İyi de Sezgin Baran Korkmaz kimdir? Yani Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'de bu denli gündem olacak kadar nasıl bir isim? Aslında Sezgin Baran Korkmaz 1975 Kars Digor doğumlu ve Kürt bir ailede büyüyor. Kars'ta iddia o ki Kars'ta ayakkabı boyacılığı yapmaktan başlayıp Türkiye'de iş insanları arasında zirveye oynayan bir isim haline geliyor. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz hakkındaki kara para suçlamaları olmadan, yani ülkeden kaçmadan önce de tanınıyordu. Özellikle sosyal medyadan tanınıyordu. Çünkü Sezgin Baran Korkmaz aynı zamanda ihtiyaç sahibi öğrencilere burs verdiği, gıda yardımı, para yardımları yaptığı, özellikle Kars'a belli başlı noktalarda okullar inşa etmesiyle de biliniyordu ve o dönem sosyal medyada ciddi bir, açık söylemek lazım ki neredeyse her kesimden sempati toplamış bir isimdi Sezgin Baran Korkmaz.
İstanbul Piyalepaşa'da bir semt pazarındaki tezgahların tamamını satın alıp halka bedava sebze meyve dağıtmasıyla da ünlenmişti. 2018'de de milyonlarca dolar değerindeki lüks yatını Bodrum Cennet Koyu'na getirip halk plajında herkese bedava ayran lahmacun dağıtarak da yine tanınan bir isim olmuştu ve tırnak içerisinde söyleyecek olursak hayırsever iş adamı olarak tanınıyordu. Ama dikkat çekicidir ki sivrildiği dönem, evet, AKP dönemiydi. Yani AKP dönemiyle birlikte hızla sivrildi Sezgin Baran Korkmaz. Korkmaz isminin baş harflerinden oluşan SBK Holding ve SBK Vakfı'nın kurucu başkanı, Relief International ve East West Institute Yönetim Kurulu üyesiydi. Mega Varlık Yönetimi AŞ, Komak Isı Yalıtım Sistemleri, SBK Holding Biofarma İlaç Sanayi, Unico Sigorta, Münir Şahin İlaç Sanayi, Ecem İlaç Pazarlama gibi onlarca şirketin yönetiminde bulunuyordu. Şimdi diyeceksiniz ki bu şirketlerin yönetimlerini niye saydınız? Bu şirketlerin yönetimi kara para aklama trafiği içerisinde yer aldığı belirtilen şirketlerden bazıları. Buraya geleceğiz. Sezgin Baran Korkmaz aynı zamanda Türkiye, Avrupa, Rusya, Güney Güneydoğu Asya'da faaliyet gösteren tüm şirketlerinde 5000'den fazla kişiyi istihdam ediyordu. Bu Sezgin Baran Korkmaz'ın bilinen legal tarafıydı. Tabi bir de başka tarafları var. Akçeli işleri var, kara paralar var. Korkmaz son dönemlerde özellikle belki de son bir yıldır ama özellikle Peker iddiaları ve veyis Ateş tartışmalarıyla birlikte hileli satışlar, tefecilik, çeksenet, çetrefilli işler ve mafya ile olan, iktidar ile olan ilişkilerle gündemde. Türk Hava Kurumu'nun, bakın nasıl başlıyor, oradan aktarmaya başlayalım sizlere. Türk Hava Kurumu'nun Laleli teyyare evlerini illegal bir şekilde ele geçirmeye çalıştığı iddiası ile ilgili hakkında bir suç duyurusu da bulunuyor Sezgin Baran Korkmaz'ın. Ve adli makamları yanıltmak, iftira, dolandırıcılık, şantaj ve çete yöntemleri kullanmaya kadar uzanan bir dizi iddia da bu dosyada yer alıyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan iş insanı Borajet'in eski sahibi Yalçın Ayaslı firmasının Korkmaz'a yapılan satışıyla ilgili de kapsamlı gasp iddiasıyla Amerika'nın New Hampshire eyaletinde bir dava açıyor. Tabii Türkiye'deki tüm şirketlerine ve mal varlığına neredeyse bir yıl kadar önce el konulmuş durumda. Korkmaz İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca da uluslararası kara para aklama suçlamasıyla aranıyor. Amerika'nın Utah eyaletinde de vergide sahtecilik yapmaktan ceza alan bir şirketle ilişkisinin mevcut olduğu ortaya çıkmış durumda. Türkiye'ye eşiyle birlikte 5 Aralık 2020 tarihinde terk etmiş durumda Sezgin Baran Korkmaz. Şimdi gelelim başka iddialara. Sedat Peker Korkmaz'ı, yani Sezgin Baran Korkmaz'ı bizzat İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bakanlığa çağırıp hakkında dosya hazırlanıyor ve kaç diye uyardığını iddia ediyor. 2 Mayıs 2021 tarihinde hakkında açılan soruşturmalar tamamlanan Korkmaz'ın 6 şirketi üzerinden tam 132 milyon dolar kara para akladığı gerekçesiyle de 7 yıl 6 aya kadar hapis cezası isteniyor. Bu 132 milyon dolar, belki de daha fazlası nerede? Şu an için bir soru işareti. Bu arada Kingston kardeşlerin ABD hazinesini dolandırmalarıyla ilgili davaya bakan Utah Federal Savcılığın talebi üzerine gerçekleştirdiği söylenen bir tedbir kararı da suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesini düzenleyen 5549 sayılı yasa uyarınca alınıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde de Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlıkları üzerinde bir tedbir söz konusu. Bazı notlar aldım, onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii Korkmaz'ın da iddialarına yer vermek gerekecek, açıklamalarına daha doğrusu. Korkmaz tüm bu iddiaları, tüm bu soruşturmaları reddediyor ve diyor ki gelen her kuruş sermaye Amerikan otoritelerinin ve bankalarının izniyle gelmiştir. Lakin MASAK'ın raporuna aklama suçunu oluşturan öncül suçların işlendiğine dair somut bulguların tespit edilmediği de nedense kaydedilmiş durumda. Korkmaz ile birlikte yine aldığım notlardan baktığımızda 14 kişi hakkında şirket ve kişisel banka hesaplarına konan blokaj ve tedbirler kaldırıldı Türkiye'de. Çok dikkat çekici değil mi? MASAK tespit edilemedi diyor herhangi bir somut bulgu ve böylelikle de bu blokajlar, yani adli idari tedbirler kaldırılıyor mal varlığı üzerindeki. Bunu takiben de Kasım ayında yurt dışına çıkış yasağı kaldırılıyor. Ülkeden ayrılana kadar da Korkmaz'ın ifadesi dahi alınmıyor. Çok dikkat çekici değil mi? Sonra da Sedat Peker iddia ediyor, diyor ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kendisini çağırdı ve dedi ki git, başına iş gelecek. Evet, Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili en çarpıcı nokta bu. MASAK suç oluşmadığı gerekçesiyle 14 kişi hakkında, Sezgin Baran Korkmaz'la birlikte 14 kişi hakkında uygulanan banka hesaplarındaki blokaj ve tedbirleri kaldırıyor. Kasım ayına kadar da Kasım ayında da yurt dışına çıkış yasağı kaldırılıyor, ifadesi alınmıyor. Sezgin Baran Korkmaz Aralık 2020'de yurt dışına çıkıyor. Bütün mal varlığıyla neredeyse, en azından nakdi ile ve böylelikle de Sezgin Baran Korkmaz tırnak içerisinde söyleyecek olursak paçayı kurtarmış oluyor. En azından Türkiye bölümünden. Bu arada 2020'nin son haftasında az önce belirttiğimiz gibi yurt dışına çıkıyor ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında Korkmaz'ın da aralarında bulunduğu SBK Holding ve alt şirketlerinde yönetici olan 19 kişi hakkında nedense yurt dışına çıktıktan sonra gözaltı kararı veriliyor. Ne var ki Korkmaz dahil 8 kişi yurt dışında, diğerleri gözaltına alınıyor. Sadece Kamil Feridun Özkahraman isimli bir kişi tutuklanıyor, diğerleri adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor.
Yeni soruşturma ABD'deki dolandırıcılık davasıyla ilgili deniliyor. Davanın sanığı Kingston kardeşler Türkiye'ye gönderdikleri paranın dekontlarını Korkmaz ve Türkiye irtibatlarıyla ilgili iletişim bilgilerini Amerikalı savcılara veriyorlar. Bunun üzerine Utah Federal Savcılığı da mahkemeye başvuruyor ve Korkmaz'ın Türkiye'deki varlıklarının ABD tarafından geri alınmasını talep ediyor. Kısaca söyleyecek olursak bu dosya numarası 2020'ye 137.034 ile aynı, ancak 2 ay önce tedbirler kaldırılıyor. Nedense sonra da o tedbirler geri getiriliyor. Şimdi bir diğer tartışmalı konu Sezgin Baran Korkmaz'ın büyük servetinin kaynağı ne? Deniliyor ki yenilenebilir enerji, biyoatık üreten ve satan çeşitli şirketlerle ilişkileri var. Birçok farklı banka hesabında Sezgin Baran Korkmaz aracılığıyla 3 milyar dolardan fazla bir miktarı yakıt alım satış yapılmış gibi gösteriliyor. İşte kara para aklama trafiği aslında böyle işliyor. Bu şekilde 2014-2018 yılları arasında 511 milyar doları dolandırıcılıkla elde ettiklerini mahkemede kabul ediyor Kingston kardeşler. Kabul edilen suçlamalar arasında 134 milyon dolarlık kısmın Lüksemburg ve Türkiye'deki şirketlere gönderilmesi de var. Her iki ülkedeki şirket ise kimin? Sezgin Baran Korkmaz'a ait. Korkmaz'ın AKP ile de bağlantıları olduğu belirtiliyor ki bu bağlantıları sağlayan isimlerden birinin de Ekim Alptekin olduğu belirtiliyor. Alptekin'in AKP iktidarıyla kurduğu iyi ilişkiler sayesinde Türk-Amerikan İş Konseyi Başkanlığı'na getirildiği, 2017 yılında Washington'daki Trump Otel'de bir toplantı düzenledi. Bu toplantıya Sezgin Baran Korkmaz'ın sponsor olduğu belirtiliyor. Korkmaz bu toplantıda yaptığı konuşmada da Amerika Birleşik Devletleri'nde iş hayatına girişini Kingston'larla nasıl tanıştığını anlatarak bulunduğu yere gelmesinde Ekim Alptekin'in çok büyük katkısının olduğunu belirtiyor. Bir diğer dikkat çekici nokta. Alptekin'in adı daha sonra Fethullah Gülen'in iadesi için komplo kurmak ve yabancı bir devlet adına kayıt dışı temsilci olarak hareket etmek iddialarıyla da gündeme geliyor. Lakin Alptekin bu iddiaları reddediyor. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz'ın ilişkilerinin bir kısmı böyle. Az önce bahsettik. Masak diyor ki Sezgin Baran Korkmaz temiz, tedbirler kaldırılıyor. Kasım ayına kadar da Kasım ayında da yurt dışına çıkış yasağı kaldırılıyor. Bir ay sonra Sezgin Baran Korkmaz yurt dışına çıkıyor. Mal varlığının ciddi bir bölümüyle, ardından da yeniden soruşturma başlatılıyor. Bu da dikkat çekici. Bakın 17 Kasım 2020'de Sezgin Baran Korkmaz hakkında yurt dışına çıkış yasağı Ankara 7. Sulh Ceza Hakimi Ramazan Çiçek tarafından kaldırılıyor. Bu kararda Korkmaz hakkında suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçlamasından da soruşturma yürütüldüğü belirtiliyor. Türk Ceza Kanunu'nun 220. maddesinde düzenlenen bu suçun cezası 4 yıldan az olmamak kaydıyla 8 yıla kadar hapis cezası. Örgütün silahlı olması halinde cezaların yarı oranında artırabileceğini düzenleyen kanunun bir de 5. maddesi bulunuyor aldığımız notlara göre.
Hayli miktarda çok ciddi bir ceza öngörülüyor aslında Sezgin Baran Korkmaz hakkında da. Lakin gelin görün ki Sezgin Baran Korkmaz'ın bu konuda ifadesi dahi alınmıyor. Bakın, gözaltına alınmadan ya da hakkında yurt dışına çıkış konusundan bahsetmiyoruz. İfadesi dahi alınmıyor. Şimdi esas konu ise şimdi baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri konusu. Malum Amerika Birleşik Devletleri'nde dolandırıcılık davası var hakkında. Ve bu nedenle de Amerika Birleşik Devletleri konusu talebiyle Avusturya'da gözaltına alınmış durumda. Belki iade edilecek ya da yargılaması Avusturya'da gerçekleştirilecek. Bu da önemli bir diğer nokta. Ve gelelim esas noktaya. Sezgin Baran Korkmaz'ı son dönemde hakkında çıkan iddialar. Veyis Ateş ki geçtiğimiz gün gazeteci ve çift milletvekili Ahmet Şık o uzun zamandır bahsi geçen kaydın çok kısa bir bölümü kendisine ulaştığı için o kısa bölümü yayınladı ve Ahmet Şık dedi ki bana söz verildi, bu kaydın devamı da gelecek, devamı geldiğinde tamamını da yayınlayacağım. Ve o kaydın ilgili bölümünde, yani Ahmet Şık tarafından yayınlanan bölümünde Habertürk'ten istifa eden ana haber sunucusu Veyis Ateş kendisine 10 milyon avro gönderilmesi halinde bu konuların çözülebileceğini belirtiyor ve Sezgin Baran Korkmaz da aslında bu konuya sıcak baktığını yine konuşmalarında belirtiyor. Lakin tam da bu iddialar Türkiye'de tartışılmaya, konuşulmaya başlarken Amerika Birleşik Devletleri'nin talebiyle Sezgin Baran Korkmaz Avusturya'da gözaltına alınıyor. Şimdi bu bize neyi hatırlatıyor? Halkbank soruşturmasını. Hakan Atilla'nın Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklanmasını, yargılanmasını, ceza almasını, daha da fazlası Reza Zarrab'ın itiraf ettiği ve bu şekilde itirafçı olarak kurtulduğu ilişkiler ağını ve belki de Türkiye'nin üzerinde sürekli olarak Demokles'in kılıcı gibi dönen yaptırımlar ihtimalini, özellikle Halkbank'a yaptırımlar ihtimalini. Tabii Sezgin Baran Korkmaz konusu belki de Amerika Birleşik Devletleri açısından Türkiye'ye uygulanacak çok ciddi bir yaptırımın gerekçesi olmayacaktır. Ama Sezgin Baran Korkmaz'ın AKP ile olan ilişkileri, son dönemlerde giderek de delillendirilen bu ilişkileri sebebiyle Sezgin Baran Korkmaz'ın ola ki bir yargılama sürecine girmesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nde ya da Avusturya'da yapacağı itirafların, ki tabii ki itiraflarda bulunursa, yapacağı açıklamaların ve sunacağı delillerin Türkiye'nin başını ağrıtabileceği de belirtiliyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Ki kaldı ki bir diğer husus da şu ki Korkmaz'ın AKP ile bağlantısında köprü olarak geçen Ekim Alptekin'den bahsetmiştik. Ekim Alptekin önemli bir isim ve o toplantı, az önce bahsettiğimiz Sezgin Baran Korkmaz'ın sponsor olduğu toplantı yerinde izleyen bir isim var. Gazeteci Cansu Çamlıbel, tecrübeli dış politika gazetecisi Cansu Çamlıbel Ekim Alptekin ile aralarında geçen bir diyaloğu anlatıyor ve şunu söylüyor. O gün gazeteci olarak o salondaydım. Kahve arasında Ekim Alptekin'e hayatımda ilk kez gördüğüm ve dinlediğim Sezgin Baran Korkmaz'ın kim olduğunu sordum. Verdiği yanıt şuydu. Ben de çok tanımıyorum aslında. Yeni üyemiz. Ne istesek ikiletmeden sponsor oluyor dedi. Yazısında Korkmaz'ın TÜSİAD çevresi tarafından ciddiye alınmayarak mağdur edildiği söylemi üzerinden hükümet ile kurduğu bağlantılarına yurt dışında Türkiye'nin lobisini yapmak için önemli kaynaklara sahip olduğunu anlattığını belirten Çamlıbel ve son olarak da şu notu düşüyor. Sonrası çorap söküğü gibi geldi. Erdoğan çevresinden önemli bir ismin telkiniyle kahramanımız DEİK bünyesinde faaliyet gösteren Türkiye ABD İş Konseyi'ne paslandı. Yurt dışı faaliyetlerinin finansmanına katkısı olabileceği notuyla deniliyordu. Korkmaz'ın TAİK'e paslayan isim Mücahit Arslan olduğunu da söyleyelim. Mücahit Arslan'ın da AKP'nin önemli kurmaylarından olduğunu da belirtmekte fayda var. Sezgin Baran Korkmaz konusu fazlasıyla uzun bir isim ve içinde geçmeyen isim yok. AKP iktidarından, siyasetçilerden, gazetecilerden, iş insanlarından, yurt dışından, yurt içinden çok farklı isimler geçiyor. Yani Sezgin Baran Korkmaz da bir diğer önemli bir kara kutu, Reza Zarrab gibi bir kara kutu ve bu Reza Zarrab gibi kara kutu Türkiye'nin elinde değil artık, Amerika Birleşik Devletleri'nin talebiyle Avusturya'da gözaltına alındı. İşte bu bahsettiğimiz aslında küçük bir çerçevesini çizdiğimiz bu ilişkiler ağına dair Sezgin Baran Korkmaz'ın bu saatten sonra yapacağı her açıklama, bu saatten sonra sunacağı her delil belki de Türkiye'nin yeniden başının ağrımasına ne yazık ki sebep olacak diyelim. Ve Sezgin Baran Korkmaz kimdir? Daha doğrusu Sezgin Baran Korkmaz'ı Sezgin Baran Korkmaz yapanlar kimdir sorularına kısmen yanıt aradığımız Ankara Kulisi programını noktalamış olalım. Bir başka Ankara Kulisi programında görüşebilmek umuduyla. Hoşçakalın.